Şimdi Porsche Müzesi'ndeyiz ve araç bayağı yani iyi ya. Eskilerin aracı. Galiba yarış arabası değil mi? Evet, büyük ihtimalle de öyle. Şurada ne yazıyormuş? He, üç yüz üç yüz seksen yedi hızla gidiyormuş en hızlı. Ama arkası da bayağı güzel değil mi? Şöyle göstereceğim arkasında. Porsche müzesindeyiz. Başka ne var da? Bunun beyazı gibi bir şey var. Şimdi beyaza geldik. Yani gayet güzel bence. Evet, burada yirmi iki yazıyor. Yine aynısı gibi ama. Evet, bu da bu daha yavaşmış aslında. üç yüz altmış yazıyor. Dur şöyle arkadan da göstereyim. Çok bir şey yok ya. Şimdi şu şu ne ya, merdiven gibi. <laughs> İçi şimdi birazcık daha yaklaşalım. Bakın içi. Şimdi biraz boşalsın, arkasından da bakacağız. Biraz boşalsın. Evet, arka. En fazla ne kadar? Bu da üç yüz altmış hızmış. Şöyle. Of, çok bu ne ya? Bir öne bakın bir arkaya. Çok güzel. Evet, bakar mısınız? Arabayı ters çevirmişler. <laughs> Ters koymuşlar. Yani oysa ki araba böyle çalışmıyor da tersine tersine gitmiyor. <laughs> Yanlış anlamayın. Aa, çok değişik. Birazcık Tofaş'a benziyor. Porsche'ye bak. Bak Porsche yani. Evet, içine göstereyim. Çok güzel bence, beyaz. Şimdi aracımız da böyle. Çok iyi. Şöyle uzaklaştırayım. Bayağı büyük. Traktör gibi be. Hayır. Hayır, yarış aracı gibi. Şöyle bakalım ne kadar hızla gidiyormuş. Ha, iki yüz on kilometre en fazla. Azmış. Şöyle kırmızı bir araca geldik. Porsche bu da. Yani Porsche müzesi, her şey Porsche. Aa, abi bu Porsche değil falan demeyin. Böyle içi. Evet, en fazla iki yüz altmış hızla gidiyor. Bu da bayağı iyi. Dur bir de tam arkadan. Şöyle bir gösterelim. Birazcık açıyı yaklaştım. Evet. Böyle bir araca geldik. Bu da Porsche. <laughs> Zaten Porsche müzesi demiştim yani az önce. Her şey Porsche de bu nasıl bir Porsche? Yazıyor mu? Ben bunun Porsche olduğunu pek sanmıyorum ama.
El carro de, de Hamilton del dos mil veinte, ¿verdad?
Aslında büyük ihtimal Porsche ama şu yazı ne ya?
El, el, el McLaren de hoy en día le lleva eh, es siete segundos más rápido que el, McLaren- que el, que el Ferrari de Hamilton, que el, que el Mercedes de Hamilton del dos mil veinte.
Ha, lastik bak. Bak yumuşak lastik değil bildiğimiz.
Evet, arkası böyle. Aracı.
O da hızlı gidiyormuş baksana.
Bu da hızlı.
iki yüz yetmiş.
Evet, hızlı gitmesi gerek çünkü baba. Babam da yanında. Bu arada <laughs> ya baba.
Selamünaleyküm.
Yani bir şey. Oo, anteni de var. Biraz yaklaştırayım, anteni yakından görün. Biraz daha. Tamam. Şimdi diğerine. Vardı bunlardan bir sürü olduğu için sadece yani bir bazılarını çekiyorum bunlarla.
Şuna bak ya. Sakin üç yüz nasıl gidiyor?
Evet, böyle yani. Bu ne kadar gidiyormuş? Saatte iki yüz iki yüz yetmiş yedi. İyiymiş. Diğerine geçelim. Renkli bir araç. Oha, baksana lastiği çok güzelmiş ha. Birazcık da kalkık lan. Kaç? Oo, iki yüz elli iki. O zamanlar göre bence iyi, çok iyi bir hız yani. Bu, bu işte Porşhe Müzesi'nde Mercedes bulduk.
Mercedes Benz Edition
Burada da çok güzel.
He.
Nasıl yani? Çok güzel bir Mercedes yapmış Porsche ha. Ne kadar gidiyor? Bu arada Porsche daha iyi Mercedes. O iki yüz elli o zamanla göre çok iyi. Evet, diğer araca böyle bir Porsche var. Gayet güzel. İçi de kırmızı. Bence gayet güzel ya. Arkası iyi, onu da göstereceğim. Ama şöyle. Şey olmuştu da kapattım. O yüzden birazcık parmağım gözükmüş olabilir şöyle. Bakın bu da böyle. Çok göstermeyeceğim bunu. Biraz diğerlerini. <laughs> Hakikaten bu da Porsche. Şimşek McQueen Porsche. Gayet güzel. Arkaya da bakalım. Evet, çok güzel bence. Çok güzel Porsche bu da. Arkasını gösteremey- gösteremeyeceğim. Ama şurada bakın, çok değişik bir Porsche ya. Evet, bu yok, bilmiyorum ama az önce gösterdiğim arabaların kazandığı kupalar. Çok güzel kazanmışlar. Bence en büyüklerinden biri, yani en değişiklerinden biri bu ya. Şurada altın kupa. Çok değişik kupalar da var. İkinci bu ne? En büyük kupa mı? Yok, bu şey ya. Arkadaşlar en yaşlı kupa olsa gerek. Oo, şurada çok süslü bir kupa var. Görüyor musunuz? Biraz daha gördünüz mü? Evet. Çok güzeller. Oha. Şu ne? Çok güzelmiş. Evet, bu da kupa yerinde bitiriyorum.
Buna geldik. Bu çok iyi ya. Baksanıza tek koltuklu. Yarış aracı. Aa.
Uçuyor be. dört yüz elli iki.
dört yüz elli iki. Çok babam önceden söyledi ya. Babam da ağlasadık videosu sesi geliyor ama. Uf. Baksana arkaya. Çok güzel. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.